Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, Allah Teala kaleme yaz diye emir buyurunca, kalem ne yazayım dedi. Allah Teala da şefaati peygamberle, kerameti velilere, muhabbeti müttakilere, uçmağa cenneti cömert kimselere yaz buyurdu. Kalem derviş ve yoksullar hakkında ne yazayım deyince, Allah Teala onlar benim ve ben de onlarınım. Onlar benimle, ben de onlarlayım. Aramızda aracı ve perde yoktur buyurdu. Yine Hazinetül Ulema adlı eserde nakledildiğine göre Resul-i Ekrem buyuruyorlar ki, Allah Teala kaleme yaz diye emretti. Kalem Besmele'nin besini yazınca, den çıkan nur arştan yerin dibine kadar her tarafı aydınlattı. Bunun hikmetini soran kaleme Allah Teala, o Muhammed'in ümmetleri için sakladığım kerem nurumdur buyurdu. Harfini yazınca, nin üç dişinden üç nur çıktı. Bunlar uçtu. Biri arşa, diğeri kürsüye ve üçüncüsü de cennete gitti. Kalem bunların da hikmetini sorunca, Allah Teala Muhammed Selam'ın ümmetini üç bölük edeceğim. Bir bölüğü iyilik yarışına girerler ki, bunların batınları zahirlerine galiptir. Bir bölüğü muktesit yani zahir ve batını müsavi olanlar. Bir bölüğü de zahiri galebe çalıp nefsine zulmedenlerdir. Arşa uçan sabıklar nuru, kürsüye uçan muktesitler nuru. Cennete giden nur da nefsine zulmedenlerin nurudur buyurdu. Kalem harfini yazınca, yine arştan, yerin dibine kadar her tarafı aydınlatan öyle bir nur doğdu ki, bunu gören kalem, iki bin yıl hayretler içinde kaldı ve nihayet Allah Teala'ya bu nurdan sordu. Allah Teala, o, sevgili Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in nurudur. O benim sevgilimdir. Bütün yaratıklarımın hayırlısıdır. Bütün alemi onun nurundan yarattım buyurdu. Bunu dinleyen kalem, bu nura selam vermek için Allah'tan izin istedi. Allah Teala kendisine müsaade etti ve kalem, sana selam ya Muhammed dedi. Allah Teala, kime selam verdin ey kalem diye sordu. Kalem, senin sevgili Habibin Muhammed Selam'e selam verdim deyince, Allah Teala, o burada değil, burada olsa senin selamını alırdı. Fakat ona vekaleten ben senin selamını alayım buyurdu. İşte bunun için Peygamberimiz, selam vermek sünnet ve alması farzdır buyurdu. Kalem devamla, Bismillahirrahmanirrahim yazdı ve dedi ki, Allah Teala, bunlar benim adlarımdır. Sabıklara Allahü Azimüşşanım, muktesitlere Rahmanım, nefsine zulmedenlere Rahimim buyurdu. Ve devamla, ey benim meleklerim, siz tanık olun, kim Bismillahirrahmanirrahim derse, ben onu yargılarım, amelini mübarek ve iyiliklerini kabul ederim. Aynı zamanda günahlarını da bağışlarım buyurdu. Kalem devamla Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim yazınca, büyük bir nur çıktı ve bu nur ikiye bölündü. Allah Teala bunların birinden rahmet ve diğerinden mağfiret deryasını yarattı. Sonra Muhammed Aleyhisselam'ın ruhuna, bu denizlere girmesini emretti. Resul-i Ekrem bu denizlere girmekle alemlere rahmet oldu. Nitekim Allah Teala, "وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ" Seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya buyurmuştur. Sonra kalem İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in yazınca zulmet ile karışık bir nur çıktı. Zulmet de bir yana ayrıldı. Zulmet de bir yana ayrıldı. Ayrın. Allah Teala'nın saadet, zulmetten de şekavet denizini yarattı ve kim ki İyyâke na'budu, İyyâke nesta'inu derse, şekavet denizinden kurtulup saadet denizine girer buyurdu. Kalem devamla İhdina sıratal mustakime, sıratal lezîne en'amte aleyhim yazınca, bundan da ikiye ayrılan bir nur meydana çıktı. Bunların birinden tevfik ve diğerinden ismet denizini yarattı ve kim ki ihdina sıratal mustakime, sıratal lezîne en'amte aleyhim derse, hidayet ve kurtuluşu ona arkadaş eylerim buyurdu. Kalem devamla gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn yazınca, yine zulmet karanlığı doğdu ve ikiye bölündü. Allah Teala birinden gazap ve diğerinden sahat denizlerini yarattı ve kim bunları okursa ben onu bu denizlerden emin kılarım buyurdu. Yine Zühretü Riyaz'da yazıldığına göre Resul-i Ekrem Besmele ibaresini kalem yedi yüz yılda yazdı. Her kim bir kere Besmele okursa yedi yüz yıl ibadet etmiş sevabı alır.